Evet sevgili dostlar, bugün size bir kitap tanıtmak istiyorum. Yıllar önce yazmış olduğum Susmaram, Azerbaycan'ın Gözyaşları adlı kitapla sizleri buluşturmak istiyorum. Hani biliyoruz ya, şu son zamanlarda Karabağ düşman işgalinden kurtuldu ve Azerbaycan bayrağı Karabağ'da dalgalanmaya başladı. Tam bundan 14 yıl önce ben aynı sevdaya tutulmuş Azerbaycan'a doğru yola çıkmıştım. Böyle bir kitap yazacağımı da çok iyi düşünmemiştim. Ancak oraya gittiğimde Şeyh Şamil'i tanıyanları tanımanın sevinciyle harekete geçtik. Ve bir aileyle tanıştım ki onlar hep gözyaşlarıyla bana Karabağ'ı anlattılar. Karabağ anlatılınca da kara talihini yenmek için bir kitap meydana getirilmesi gerektiğini düşündüm. Ve Karabağ'ı yazmaya başladım. Araştırmaya başladım. Oradaki insanları tek tek dinledim. O insanların anlattığı her olay bir romanın konusuydu. Bir hikayenin konusuydu ve bir hayatın gerçeğiydi. Bu gördüğünüz çocuklar Karabağ'dan kaçan çocuklardı. Vatanlarını özlüyorlardı. Bana vatanlarından anlatmaya çalışıyorlardı. Ben onları dinledikçe yüreğim kabarıyor, kabardıkça bir şeyler yazma arzusu hissediyordum. 9-10 kişinin bir odada yaşadığı bir odayı görünce şok olmuştum. Gözleri şişmiş, ağlayarak gözleri şişmiş bu insanları görünce mutlaka bizim de bir şeyler yapmamız gerektiğini düşündüm. Bağrındaki gülleyi gösteren insanın, mermi yarasını gösteren insanın acısını hissedebiliyordum. Zenginken fakir olanları görebiliyordum. Fakirliği dibe kadar yaşayan insanların bir lokma ekmek bulabilmek için ne yapacaklarını şaşırdıkları anları görebiliyordum. Ve hepsinden önemlisi de vatansız kalmanın acısını onlarla birlikte yaşayabiliyordum. Ve onun için Karabağ'ı yazmalıydım. Onlara bir umut, onlara bir heyecan, onlara bir sevinç olabilmek arzusuyla Susmaram adlı kitabı yazdım. Kitap o kadar da kolay yazılmadı. Zor şartlarda yazdım. İmkanım yoktu. Elimden tutacak bir insan yoktu. Ama ben bunu mutlaka yazmalıydım. Hele bu Hocalı katliamını yaşayan bu teyzeler bana o kadar ilham vermişlerdi ki onların çığlıklarını Türkiye'de duyurmam gerekiyordu. Onlardan dinlediklerimi yazmam zaten ciltler dolusu kitap olabilirdi. Onlar anlattıkça ben notlar alıyordum. Onları konuşturup videolar kaydediyordum ve mutlaka bir gün Karabağ'ı yazmalıydım. Kolu kırılmış bu teyzeyi yazmalıydım. Ekmeksiz kalan bu insanları yazmalıydım. Ve bir gün onlara bir umut verebilmek arzusu bende yaşamalıydı. Ve nihayet kitabı yazdık. Karabağ bugün kurtuldu. Kara talihini yendi. Biz mutluyuz. Bizim için önemli olan herkesin sustuğu bir yerde Susmaram diyebilmekti. Onların acılarını, kederlerini, dertlerini gündeme getirebilmekti. Biz de onu yaptık ve dedik ki susmaram, susmaram, susmaram. Azerbaycan'ın gözyaşları. Susmaram, Karabağ Türk'ündür, Türk kalacak.